On dördüncü dönemin deniz kenarında villaları var. On beşinci dönemin Kuşadası'nda var. On altıncı dönemin Artur'da var. On yedinci dönemin Antalya'da var. Yirminci dönemden sonra bir şey yok. O zaman hazine tahsisleriyle hepsi yaz, yazlıklara kavuştu. Biz kendimize geldiğimiz zaman aman laf olur sonra. Ne lafı olacak? Üç gün konuşurlar, dördüncü gün biter kardeşim.
Arabayı alırken yüzde on sekiz veriyoruz, yüzde yirmi Ö T V veriyoruz, yılda iki sefer vergi veriyoruz. Hala benzine vergi veriyoruz, zorunlu deprem sigortasına vergi veriyoruz. E biz ne zaman para kazanacağız, biz ne zaman yiyeceğiz? E gayet şikayetçiyiz.
Biz açlıktan hastayız. Hepimiz ne bebelerimizin işi var, ne emeklilerimize zam var. Hiçbir nokta nokta zamına eğer idare ediyorsan buyur bu aylık senin olsun. Nasıl geçim edeceksin it. Yazıklar olsun başbakanım. Sana hiç yakıştıramadım. Sana verdiğim oylara köpek gibi pişman. Köpek gibi pişmanım. Köpek gibi pişmanım. Köpek gibi pişmanım.